Kim Milyoner Olmak İster programındaki beş yüz bin T L değerindeki Lionel Messi sorusu, yarışmacıya dört yüz elli bin T L kaybettirdi. Arjantinli dünya yıldızı Lionel Messi'nin, iki bin yirmi iki Dünya Kupası zaferi sonrası paylaştığı fotoğrafla ilgili gelen soruya yanlış cevap veren yarışmacı, elli bin T L ile programdan ayrıldı. A T V ekranlarında yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster'de sorulan beş yüz bin T L değerindeki soru sosyal medyada gündem oldu. beş yüz bin T L değerindeki M E S S I sorusu, yarışmacı, yaklaşık yetmiş beş milyon beğeniyle, Instagram'a yüklenmiş fotoğraflar arasında en çok beğeni alan hangisinin fotoğrafıdır? Şeklindeki cevabı Lionel Messi olan soruya, yumurta cevabını vererek yarışmadan elli bin T L ile ayrılmak durumunda kaldı. Arjantinli otuz sekiz yaşındaki yıldız Lionel Messi'nin, iki bin yirmi iki Dünya Kupası zaferi sonrası paylaştığı fotoğraf, Instagram'da yaklaşık yetmiş beş milyon beğeniyle rekor kırmıştı. Messi'nin yetmiş beş milyon beğeni alarak yumurta paylaşımını geçtiği fotoğrafı.